Fakir TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Konumuz nedir? Android telefonlarda internetiniz yavaşladığı zaman bağlanmada bayağı büyük bir problemler yaşıyoruz. Şimdi internetimizi nasıl hızlandırabiliriz? Bir nebze de olsa yani bir tık daha üst seviyeye taşıyabiliyoruz internetimizi. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim ben size. Öncelikle arkadaşlar uçuş modu var. Ben de uçak modu olarak yazıyor. Buna bir kere basıyoruz. Evet, bir iki saniye bekledikten sonra tekrar basıyoruz. Şu anda hattınız kendine geldi. Ardından ayarlara gireceğiz. Ayarlar bölümünden kablosuz bağlantı ve ağlar diyor. Buna basıyoruz. Buradan mobil ağ diyor. Ona giriyoruz. Tercih edilen ağ türü diyor. Buna girip bunu sadece 2G olanı işaretliyoruz ve üst tarafta bakıyoruz. Evet, E harfi geldi. Nereye geldi arkadaşlar? Bu batarya yüzdesinin yanında kaç diş çektiğini gösteren yer var. Oraya bakarsanız E harfi gözüküyor şu anda. Evet, ardından tekrar tercih edilen ağ türüne tekrar giriyoruz. Bu sefer de 4.5G, 3G, 2G otomatik diyor. Buna tekrar alıyoruz. Bekliyoruz ve yukarıda şu anda 4.5G yazıyor. Şu anda telefonumuz bir tık daha hızlanmış oldu. Bunu isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi benim normalde internetim çok yavaş. Bakalım. Mesela YouTube'dan bir video açmaya çalışalım. Bakın mesela şöyle basalım. Normalde bunlar hiçbir şekilde açılmıyordu bende. Tabi biraz yavaş açılıyor ama sonuçta açılacak. Şimdi telif hakkına girmemesi için fazla üstelemek istemiyorum. Ama gördüğünüz gibi yine oynatılıyor video.
Donmalar oluyor. Bu videonun boyutuna göre de değişebiliyor. Ama siz de bu şekilde yaparaktan telefonunuzun internetini biraz da olsun hızlandırabilirsiniz. En azından video açıldığı zaman şöyle birkaç saniye bekletin. Bir 10 saniye, 15 saniye kadar. Ondan sonra devam edin. Muhtemelen video hiç donmadan izleyebileceksiniz. Bakın şu anda görüyorsunuz. İnternetin şu an ilerleme hızı normal gözüküyor. Şu anda benim telefonda internet en dip seviyelerde. Siz de bu şekilde yapıp internetinizi bir nebze olsun hızlandırabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Şunu da hatırlatayım. Bu şu anda Android cihazlarda oluyor. iOS cihazlarında hiç denemedim. Ama elinde iOS cihazı olan arkadaşlar varsa, bu şekilde problem yaşıyorlarsa onlar da denesinler. Yorumlarını yazabilirler. Ona göre biz de onunla alakalı bir video çekeriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.